Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vamps, İtalya Serie A'da Torino ile Fiorentina karşı karşıya geliyor. 49 puanla 11. sırada yer alan Torino son maçında Hellas Verona'yı deplasmanda 1-0 mağlup etmişti. Fiorentina ise 49 puanla 10. sırada yer alıyor. Son iki maçını da kazanmayı bilen Fiorentina Konferans Ligi'nde adını finale yazdırmayı başardı. Bu karşılaşmaya gelirsek ligin orta sıralarında yer alan iki takımın mücadelesi gollü keyifli geçer. 2, 501.94 16.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.